Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzelliğin yapımını paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Bebek battaniyelerinden hırkalara varana kadar dilediğiniz her türlü örgüde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle yeni başlayan arkadaşlarım bu modeli kaçırmayın derim. Bakın böyle çok güzel bir görüntüye sahip arkadaşlar. Evet, bunu Cotton Gold, Alize Cotton Gold isimli ip ile yaptım. Ve tığım ise ilk 3 milim arkadaşlarım, şöyle göstereyim. Hemen yapımına hiç zamanınızı almadan başlamak istiyorum. İlk etapta arkadaşlar 16 tane zincir çekiyoruz. Şimdi 16 tane zincir çektikten sonra ilkini şu şekilde 1, 2, 3 tane fazladan zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Bakın burayı tutmuştum. Hemen bir yanına geçiyorum ve içerisine bir tane bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Aşağıdan bir tanesini atlayıp ikincisinin içerisine giriş yapıyorum. Ve ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi bundan 8 tane bu şekilde direkt şeklinde ikili trabzanımız olacak arkadaşlar. 1, 2, 3 oldu. 4, 5, 6, 7, bir tane daha yapıyoruz. Bir tane eksik ya da fazla önemli değil o kadar. Şimdi şu görüntüyü ilk sırada elde ediyoruz arkadaşlarım. Hemen bir üst sıraya geçiyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim, geri dönüyorum. Bu boşluğun içerisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine alıyorum. Hemen az önceki ikili trabzanımın üzerine ikili trabzanlarımı yaparak bu sırayı doldurarak geçiriyoruz yani arkadaşlar şöyle. Bir içine bir üstüne şeklinde.
Hemen kenardaki yerimden de bir tane alıyorum. Ve üzerine geçiyorum yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, geri dönüyorum. Üzerine alıyorum. Bir tanesini atlıyorum, aradaki bir tanesini atlayıp diğerinin üzerinden hemen bir ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Yani şu ilk sırayı yine devam ettiriyoruz. Bir tane zincir çektim arada ve ikincisine bu şekilde bu sırayı yine tamamlayacağız. Birini atlıyoruz, diğerine. Böyle 40 yama tarzı bir çalışma elde ediyoruz. Görüntü elde ediyoruz. Evde arta kalan iplerinizi rahatlıkla değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yine 3 zincir çektim bu defa ve yine doldurarak gidiyorum. Bir içerisine ikili trabzan, bir hemen alttakinin üzerinden, yani buradan ikili trabzanları yaparak bu sırayı da devam ediyoruz. Bir üst sırayı yine aynı az önce yaptığımız gibi 4 zincir çekiyorum önce, 3 ve 4, geri dönüyorum ve burada yaptığımızı tekrar ediyoruz. Şöyle bir tanesini atlayıp diğerinden alarak bu sırayı doldurarak devam edeceğiz. 2'de de bırakabilirsiniz. 3 sırada yapabilirsiniz. Biraz daha dikdörtgenimsi bir görüntü elde etmek için. Ve hemen son olan yere de giriş yapıyorum. 4 zincir çektim. Tekrar bir atlayıp diğerine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz.
Ve bu yerimizi, ilk yerimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlarım bu şekilde. Şimdi ise bunun tek şey yeri bu birleşim şekli arkadaşlar. Şimdi bakın şurayı yaptık. Şöyle koyalım. Burayı yaptık. Şimdi başka bir renk ip alıyorum. Buradan onu başlayacağım. Köşesinden giriş yapıyorum. Ve buraya yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane zincir çekiyorum. Bakın şöyle koydum. Üst tarafından 16 tane zincir çekerek devam ediyorum. Geri dönüyorum. Sonra 1, 2, 3 tane fazladan zincir çektim. Tuttuğum yerin bir ilerisinden giriş yapıyorum ve oraya ikili trabzanları ilk sırada ilk yaptığımız yerdeki gibi birer atlayarak aşağıdan zincirimi birer atlayarak devam ettiriyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane daha aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sonuncuyu da bir zincir çektim ve ilk zincirimin içerisinden tutunduğum yerden şuradan giriş yapıyorum ve buraya bu şekilde ikili trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bir üst sırada bakın şu kısma geliyorum, diğerinin birleşimimi yapıyorum ve buradan arkadaşlarım bir üst sıraya geçeceğim için, yani buraya gelirken devam edeceğim için hemen şöyle kaydırma yöntemiyle geliyorum buraya ve buradan bir tane diğerine kaydırma yöntemiyle devam ediyorum. Üzerine alıyorum, geri çeviriyorum örgümü. Hemen alttaki ikili trabzanın içerisinden giriş yapıyorum ve buraya ikili trabzanlarımı doldurarak ikinci sırayı devam ediyorum. Giriş geliş yaparak her birisine bir tanesini ekleyerek bu tarafı tamamlamış olacağız arkadaşlar.
Yine 4 zincir çekiyorum. Bir atlayıp diğerinden devam ediyoruz. Sonuncu sık ikili trabzanımı da yaptım. Bakın geliyorum hemen buraya bağlamamı yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, burayı bu şekilde ekleyerek tamamlayacağız. Bunun gibi görmüş olduğunuz gibi. Şimdi diğerini ise bakın şöyle göstereyim. Diğerini ise buralardan giriş yapacağız. Bakın şunu yapacağız şimdi. Onu da hemen başlamasını ve yapımını göstereyim. Bu defa bu köşeden giriş yapıyoruz. Tamamen zıt köşeler bakın. Birini buradan yapmıştık. Şimdi buradan giriş yapıyorum. Ama buraya zincir çekmeyeceğim. Hemen 4 zincir çekiyorum. İlk etapta 2, 3, 4. Ve geliyorum arkadaşlarım. Yine 8 tane olarak bakın birinciyi yaptık. Hemen ikinciyi buradan alıyorum. Bir zincir çekiyorum. 3, bir zincir çekiyorum. 4, bir zincir çekiyorum. 5, 6, 7 ve 8. 8 tane bu şekilde yapmış oldum. Şimdi 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 ve dolgulu olan yerimi yaparak devam ediyorum arkadaşlarım. Bunun tek özelliği bu arkadaşlar. Yani biri diğer tarafa bakarken diğeri de öbür tarafa doğru çevrilmiş vaziyette. Kenar kısmını dilediğiniz her türlü şekilde çevirip tamamlayabilirsiniz. Yani farklı farklı, değişik değişik. Benimki gayet kolay. Bakın şöyle her birisinin içerisinden arada ikişer zincir çekerek önce bir yer yaptım. Sonra da şu şekilde bir şey yaptım arkadaşlar. Tek dikkat etmeniz gereken yer köşelerde bunu sayıyı 3'e çıkarmak. Evet arkadaşlarım, bakın bu şekilde devam edeceğiz. Buna da hemen bir içinden bir üstünden aynı modeli tekrarlayacağız.
Diğerini de ortaya gelecek kısmı ise şimdi bu buradan gelecek. Şöyle göstereyim. Bu buradan gelecek. Bu da buradan geliyor zaten. Bakın şuraya. Şu boşluğa da bu yapmış olduğumuz alttaki kısımdan devam ediyoruz. Yani birisi yukarıya bakarken biri yana bakıyor arkadaşlar. Tek dikkat etmeniz gereken yer burası. Bakın birisi yukarıya bakıyor, diğeri yana bakıyor. Hemen yanındaki yukarı, diğeri yan. Bunu bu şekilde de devam edebilirsiniz. Yani şu yapmış olduğumuz parçayı, şunu bu yeşil yerine, yeşil yerden yapmış olduğumuzu yan yatırdık. Diğerini hemen buradan ip takıp yukarıya doğru yapıp sonra tekrar yatay bir şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Halen kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olursanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.